Bir adamın karısının ve çocuklarının gözleri önünde öldürülmesi onu neye dönüştürür? Hele ki bu kişi adam öldürme sanatını en iyi şekilde icra eden donanımlı bir asker ise. Elbette tek kişilik bir savaş açar. Ve bu videonun konusu Punisher felsefesi. 2017'de Netflix'te yayınlanan Punisher dizisi, Marvel'ın diğer yapımlarından radikal biçimde ayrılan bir işti. Zira İtalyan giallo janrındaki filmleri andıran şiddete doyduğumuz sahneler, başroldeki Jon Bernthal'ın karakteriyle muazzam şekilde bütünleşmesi, biz Punisher hayranlarına unutulmaz bir deneyim, tarif edilemez bir adrenalin yaşatmıştı. Ancak Punisher'ın tarihçesine inersek, Gerry Conway, John Romita ve Ross Andru tarafından yaratılan The Punisher ilk kez 1974 yılında The Amazing Spider-Man çizgi romanının 129. sayfasında karşımıza çıkar. Öldürme arzusu yüzünden hep ikinci planda kalacak bir figür olacakken büyük ilgi toplar ve Marvel evreninde nüfuzunu artırarak ana karakter olmayı başarır. Hatta yeri gelir tüm evreni yok etme görevini ona bahşederler. Punisher birçok yönüyle diğer çizgi roman kahramanlarından farklıdır. Onun herhangi bir özel gücü yoktur. Yeteneklerini düzenli ağır egzersizlere ve elbette adam öldürme sanatı olan asker kimliğine borçludur. Diğer süper kahramanların aksine Punisher'ın zorunlu olarak gizlemesi gereken bir kimliği de yoktur. Her şeyiyle ortadadır. Yani o diğerleri gibi herhangi bir maske veya kostüm altına saklanmaz. Yani Frank Castle neyse Punisher da odur. Tabi artırılmış öfke farkıyla. Frank'in hikayesi yozlaşmış bir sisteme karşı mücadele eden bir bireyin trajedisidir aslında. Devleti için canını ortaya koyan profesyonel bir asker, eşini ve çocuklarını seven dürüst bir aile babası iken onların kaybıyla hayatın tüm renklerini kaybeder. Aradığı adaletin resmi makamlar tarafından sağlanamaması ve suçluların meçhul ve cezasız kalması, Castle'ın özel bir kanunsu olarak harekete geçmesine neden olacaktır. Elbette Frank Castle'ı bu uğurda harekete geçiren bir diğer etken de Kandahar operasyonu sırasında aldığı kurşunun fiziksel etkisi ve bir meslek defosu olarak her askerde görülen travma sonrası stres bozukluğudur. Kendisi yalnız olsa da Frank hastalığında yalnız değildir. Ancak diğer asker arkadaşları gibi terapi seanslarına katılmaz. Bunu reddeder. Zira iyileşmesi demek, karısına ve çocuklarına yapılanları bir noktada kabullenmesi anlamına gelir ki bu, onun isteyeceği en son şeydir. Onun sadece intikam değil, öldürmekten de zevk almasının en büyük nedeni bu iyileşmeyi bile isteye reddetmesinden kaynaklanır.
Lakin bu reddiye ile birlikte Frank, ailesinin katledilişini zihninde tekrar tekrar oynatmak zorunda kalacaktır ki, böylece yaşadığı acıyı ve içinde biriktirdiği kinini her daim diri tutmuş olur. Ailesinin ölümünden sorumlu olanları tek tek bulup zevk ala ala cezalandırdığı onun bu intikam yolculuğunda üzerine giydiği kuru kafalı zırh ise Antik Roma'dan günümüze ulaşmış ve mottoya dönüşmüş Memento Mori'ye bir çağrışım yapar adeta. O, düşmanlarına ölümlü birer fani olduklarını hatırlatır ve onlar için mutlak son artık çok yakındır. O sadece motosiklet çeteleri değil, aynı zamanda organize suç örgütlerini, yozlaşmış polisleri, bürokrasinin üst düzey yöneticilerini de kendisine hedef alır. Böylece New York'un adaletsiz ve suçla sevişen düzeni karşısında kendi adalet sistemini yaratmış olur. Onun kan ve şiddetten beslenen bu adalet anlayışı mevcut olan hukuk sistemine bir başkaldırı niteliğindedir. Yaratmış olduğu bu adalet sisteminde görece daha kabul edilebilir suçluları, mesela bir hırsızı öldürmez o. Masumlara, kadınlara ve çocuklara ise asla dokunmadığı gibi onları tehlikeye sokacak durumlardan da itina ile kaçınır. Ve Punisher bir bakıma onunla benzer duyguları yaşayan milyonlarca insanın hayal kırıklıklarını temsil eder. Marvel evreninde bir başka süper kahraman olan Daredevil, suç ve suçlular ile mücadele etme konusunda hukukun üstünlüğüne inanırken, Punisher ise sonuç odaklı çıplak bir şiddete inanır. Daredevil ile karşılaştığında ona söylediği cümleler bu anlayışını adeta kanıtlar niteliğindedir. Sen vurursun, tekrardan ayağa kalkarlar. Ben onlara vururum, yerde kalırlar ve kalkamazlar. Böylece onların bir daha sokağa çıkmamalarını sağlarım der Frank. Cezasını tamamlayıp çıktığında tekrardan suç işleyecek potansiyeli daima içinde taşıyacak suçluları ortadan kaldırarak kesin çözüme ulaşmış olur. Punisher'ın bu yaklaşımını sonuççuluk yani konsekuentalizmle ilişkilendirmek pek tabii mümkündür. Bu anlayışa göre bir eylemin ahlaki olarak değerlendirmede en önemli olan şey o eylemin sonuçlarıdır. Sonuççuluğun en belirgin özelliği ise kuralcı olmamasıdır. Yani bir eylemin ahlaki değeri bir dizi yazılı emir veya yasaya uygun olup olmadığına göre değil, potansiyel sonucuyla belirlenir. Yani eylemin kendisi iyi ya da kötü değildir. Eylemin sonucu o eylemi iyi veya kötü yapar.
Diğer yandan utilitarianizm olarak bilinen faydacı ahlakta en fazla kişinin iyiliğini sağlayan eylemin en iyi ve en doğru eylem olduğunu ve eğer çoğunluk yarar görecekse az sayıda insanın zarar görmesine göze alınabileceği düşüncesi savunulur. Bu açıdan bakıldığında Frank bireysel motivasyonuyla bir yandan ailesinin intikamını alırken bir yandan da sokaktaki gerçek suçluları temizleyerek daha huzurlu, daha temiz bir topluma katkı sağlamış olur. Onun aslında kim olduğunu anlamak için üzerinde durulması gereken önemli bir husus da mikroçip olarak bilinen David Lieberman ve ailesiyle geliştirdiği pozitif ilişkilerdir. Castle bir yandan planlar yaptığı düşmanlarının gözlerini, kemiklerini, kafalarını itinayla patlatırken diğer yandan David ile gerçek anlamda arkadaş olmayı başarır. Ona geçmişinden bahseder mesela. Ve onun karısı bilhassa çocukları içinse iyiyi arzuladığı şeyleri yapmaya devam eder. Deyim yerindeyse Frank, Lieberman ailesi için geçici bir baba işlevi görür. Bu noktada Frank Castle'ın içindeki öfkesini, acı ve intikam arzusunu ve diğer tarafta sakladığı bu iyi yanını Sigmund Freud'un id, ego ve süperego kavramlarıyla ilişkilendirmek pek tabii mümkündür. İd, insanın içgüdülerini ve primitif dürtülerini temsil ederken, ego ve süperego ise toplumun normları ve ahlaki değerlerini temsil eder. Frank Castle'ın eylemleri, az önce bahsettiğim Frank Castle'ın bu zıt davranışları, onun içsel çatışmasının en somut örneğidir. Kant felsefesinden de kısaca bahsedecek olursak, bir eylemin ahlaki boyutu sonuçlara göre değil, yapma nedenimize ve görevlerimize bağlıdır. Evrensel bir ahlak yasası vardır ve eylemler buna uyulduğu takdirde ahlaki olabilir. İntikam alma ve acıyı dizginleme gibi bireysel motivasyonların Kantçı ahlakta yeri yoktur. Ancak Punisher karşısına çıktığı bir suçlunun bir masumu öldürdüğünü, gerçekten kötü olduğunu çok iyi bilerek hareket ettiği için Kantçı ödevleri bir kenara atarak kendi başına yargıç, jüri ve cellat olur.